Evet, selamlar arkadaşlar. Ben Ünalz ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün yenilenmiş Minotaur'u oynuyor olacağız. Ee, çok güzel olduğunu düşünüyorum Minotaur'un da. Henüz Alfa'yı oynayamadım. Alfa'yı da oynayıp çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Minotaur'un oyundaki en etkili tank olduğunu düşünüyorum. İnşallah güzel oynarız. Ee, ilk tabii ki de destek itemimizi, ayakkabımızı alıyoruz. Hangisini çıktığımı da göstereyim arkadaşlar. Burada bu Guardian Miğferini çıkmayacağız daha, yanlış anlamayın. Onu oyun otomatik koymuş. Şuradan gösterelim. Bakın buradan seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Biz bunu seçeceğiz. Ee,
Doğru lan, sen X P'ye gidiyordun.
hasar veriyor diyelim şimdilik. Sonra anlatacağım.
Hiç fark etmedim biliyor musun?
Karşıda kim var bakmadım bu arada. Digi, Migi. Of Digi ya, sıkıntı. Bizi bozar. Bozar bizi arkadaşlar Digi Migi. Bana gelir mi ya? Ik ık ık. Geldi. Çok kovalıyor ya. Valir malir var abi. Tam bizi kanserlemek adına yapılmış takım. Oyunun yaptığı saçmalık yani, şunu tüm hero'lara neredeyse atmış abi.
Clint öldü.
O yüzden onu almayacağız biz tabii ki de. Bakıyoruz karşıda ne var. Karşıda dört tane A P var arkadaşlar. Büyü direnci gideceğim. Ee, direkt ilk itemi alıyorum. Tamam mı? Direkt bu itemi alıyoruz ve başlıyoruz abi. Şimdi oyuna odaklanabiliriz. Şu kuş minyonlara vursun da be. Yani çok sıkıntılı bir lane olacak bizim için. Özellikle Valir altı olduktan sonra daha dikkatli olmamız lazım. Yeme onları. Dur sana can basayım. Of, her şeyi yedik. Valir'in işi sıkıntılı ya.
Ben de öldüm.
Aha, güzel, tamam. Çok e, kötü pik attılar bizimkiler. Keşke aşağı gitseymişim lan. Bu arada yani bayağı iyi can basıyor artık. Onu söyleyeyim. İtemi bitirdikten sonra bir K'ya yakın can basıyor arkadaşlar.
Ha, karşıda da vale varmış.
Ya gel hadi gel, tamam oradan çık artık bak. Şuraya bir gel. Tüm minyonları kaçırdın ya.
Çok garip oynuyor insanlar. Ben çözemiyorum insanları. Ha. Güzel skill. Evet, Minotaur'un ne değişti? Artık daha böyle hasarımsı şeyleri var. Mesela rakibe saldırdığında, zıplattığında artık artı beş hasar falan veriyor arkadaşlar. Saldırı gücü kazanıyor, özür diliyorum. Örnek veriyorum mesela şuna basılı tutacağız arkadaşlar. Çoğu kişi bunu bilmiyor oyunda. Ultisinin normal hali ne işe yarar? Abi bana kaldı ya, şaka gibi. Bir de şey değişti arkadaşlar. Ee, ultisini değişime girdikten sonra daha kimse bakmıyor mu? Değişime girdikten sonraki bekleme süreleri. Şuraya bir gelin abi. Yok musunuz abim? Güzel, oynayın buraya abi.
Şu an yanlış yer.
Oyun dondu ha. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Ben o flash'ı kötü atmam yoksa. Bakın dolduracağım yine. Bekleme süresi sıfırlanıyor arkadaşlar. Ah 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 şeyin. Değiştirdikten sonrakinin halini yalnız. Bunun değil. Hayır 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 hayır. Can basayım bir. Tamam, kaplumbağa bizde, beni öldüremezler. Kaplumbağanın bana kalması saçmalı. Bu arada ben yanlışlıkla şunu bozdum abi. Değiştiremiyorum oyun dışında. Yani orayı saçma yapmışlar biraz. Şunu da bir kapatayım ben. Milletin sesini duyuyormuşum, yeni fark ettim. Bu arada H F R modunu soranlar falan olmuş. Evet arkadaşlar, geldi H F R modu şurada gördüğünüz gibi. altmış F P S'e sabitlemek arkadaşlar. İsterseniz altmış F P S'e sabitleyebiliyorsunuz. Böylelikle daha akıcı bir oyun sizlere sunuluyor. Bakın şu an altındaki kırmızı gördüğünüz gibi tam değil, değil mi? Basıyorum. Basılı tutuyorum arkadaşlar. Bu süre zarfında yavaşlıyor. Birazcık kaldı. Şimdi adamlara vurdukça gelecek. Ama bir bug var galiba. Gidip gidip geliyor altındaki. Ben bunu kapatmadım mı abi? Ama şu an birileri gelsin be. Boşa gidecek yine. Aha. Hadi. Hadi be. Ben tek başıma dövüyorum ya. Kimse yok. Vallahi tek başımıza oynuyoruz ha.
İyi, Gusion Allah'tan gördü geldi de. Birazcık oyunun sesini kısayım arkadaşlar. Şu gardiyanı sürekli verip durması kadar tilt bir şey yok ya. Athene'ye de çıkarım, ölümsüzlüğümü alırım baba. Aslında bir tane hasar itemi çıksak mı? Ne diyorsunuz? <laughs> He? Denenir ha. A D vuruyoruz değil mi? Aynen A D. Hocam denenir ya. Niye denenmesin ki? Hop. Geri dur bakalım. Maymun kardeş. Maymun kardeş gaza geldi. Maymun kardeş. Ama kaçtı. Bam bam bam. Maymun kardeş. Mutlaka flash alın bence. Flash işe yarıyor gördüğünüz gibi. Fiske. Can basacağım, bakalım ne kadar basacağız. Bayağı iyi basıyor ya. İtemi tamamladıktan sonra çok daha iyi basacak. Bir dakika, ayakkabıyı niye çıkalım? Ayakkabıyı da büyü direnci çıkalım abi. Şunu aşağıdakini tamamladıktan sonra çok güzel can basıyor arkadaşlar. Onu tamamlamak için de sürekli lane'de arkadaşlarımıza yardım edeceğiz. Hop. Deme içemem ben. Ne oldu Esmeralda? Gel bakalım. İspanyol gacısı. Aha. Guinevere'cim. Kof kostümü gelmiş galiba Guinevere'ye. Bam bam bam. Neden kimseye bakmıyor? Neden kimseye bakmıyor? Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. <laughs> Yok abi, beni kesemeyecekler. Şimdi bir kere daha mesela altındakini doldursam, tamam mı arkadaşlar? Sıfırlanacak süre. Güzel ittirmen güzel oldu. Bana gelmesin. Bakın düz gitmiyorum arkadaşlar. Can basayım. Oradan bir de şey alalım ve base'imize dönelim. Abi çok güçlü karakter. Ölmüyor gördüğünüz gibi. Yani T F'leri de bozuyor. Kesinlikle. Ben yanlış itemi alıyorum değil mi? Ben şu an yanlış iteme gidiyorum. Ha yok, doğru iteme gidiyormuşum. Bir an ayakkabıyı alınca unuttum sandım. Şeyi, itemi seçmeyi. Ya bundan sonra bir A D itemi, hatta şu yeni gelen itemi alabiliriz arkadaşlar. Ne diyorsunuz? İkinci baltayı. Yani artık Minotaur'u eskisinden şey yapmışlar arkadaşlar. Biraz daha saldırı gücüne odaklı yapmışlar. Amaçları şey mi acaba? Hani solo lane'de Minotaur oynatmak mı istiyorlar? Olabilir yani. Çok mantıksız değil. Denenebilir soloda yani. Bence güçlü hero. A D kasarak T F'leri yok edebilirsiniz yani.
Hatta ben bir deneyeyim mi ya? <laughs> Ben canım çekti arkadaşlar. Sevdim ben. Aha Sun. Sun da çok güzel yapmışlar. Oynanır bir ara. Sun, San hangisini diyorsanız. Geldim geldim. Korkma geldim. Ultiyi dolduralım biraz. Tamam. Güzel. Birine bir dokunduk mu? Dokunamadık. Ölmeyelim. Hadi. Ya çok korkarak oynamayın. Hadi. Cık, gitti ya. Kule altı giresim var ya. O kadar delirttiler ki beni. Aha. Neden Q ile atlamadım bilmiyorum ama bu da iyiydi. Olsun. Bir kişiyi çıkarttık. Çünkü geri çıkmak için atlamadım aslına bakarsanız. Flash'la fiskeyle gireyim, Q ile çıkayım dedim ya. Q'nun menzili biraz daha şey ya. Yani birinci skill'in menzili biraz daha kısa. Hani belki bir anda tepki verirler, uzaklaşırlar diye düşündüm. Direkt fiskeyle içlerine girdim, işi hallettim. Çıkalım abi ya bir tane saldırı itemi. Nasıl olacak merak ettim açık. Hatta direkt bunu çıkalım. Tamam mı? Full büyü direnci, dokunamasınlar. Bir tek şey dokunabiliyor. Sun. O da her türlü dokunabilecek zaten. O tank yapsak da dokunacak. Ona yapacak bir şey yok. Aşağıda ne mevzular dönüyor yine ya. Ben bir ulti şey yapayım. Öfke biriktireyim arkadaşlar. Şuradan da alalım. Cam basalım. Çok güzel. Şurayı bin beş yüz yaptık mı? Tamam arkadaşlar. Muazzam olacak. <gasps> Çaldık. <laughs> Çaldım. Neyse sıkıntı yok. Zaten bu oyun bizde olduğu için hani şey yapmıyorum çok. Takmayın yani. E Zıbam zıbam zıbam. Guinevere'yi de götürdük orada. Kilimi de aldım. Selamun aleyküm. Oyt. Lan ne vuruyor ya karakter. Vallahi A D çıkılır buna. Bir şey diyeyim mi? Karakteri solo metasına sokacaklar büyük ihtimalle. Net ya, solo lane metasına sokacaklar karakteri. Oy oy oy. Bir de sezon sonu mu ne yani ondan mı anlayamadım da arkadaşlar. Çok şey var ya. Çok kötü insanlar geliyor yani son gün artık. Öbür gün artık şey olacak. Bitiyor lig. Şuna bir atar yapayım mı? Vur kanki. Lan nasıl oynadın? Aa, gitmeden çekti bıçakları.
Bu aralar ne oynayabilirsiniz? Bazı sorular geliyor arkadaşlar. Bana özelden yazanlar oluyor. Abi ne oynamalıyım falan diye. Şöyle e, mesela şey oynayabilirsiniz arkadaşlar. Jungle'da Aldous oynamanızı çok tavsiye ediyorum. Çok. Yani öyle böyle değil. Bence hatta kesinlikle oynayın. Kurtaramadık mı adamı? Bam bam bam. Ah, yemedi hiç kimse. Neyse, baitledik en azından. Kanka sen beni mi alacaksın ya? Öyle bir şey yok da haberin olsun yani. Tamam, bu itemi de aldık. Başka ne alalım? Bir de ölümsüzlük alalım. Ya tabii siz her oyuna bakın, gördüğünüz gibi şeyi build çıkmıyorum. Hani ezbere build çıkmıyorum. Oyuna göre build çıkıyorum arkadaşlar. Siz de bence oyuna göre çıkmanızı tavsiye ederim. Sizin de. Bu oyunu biz zaten kazandık. Klasik oyundayız bu arada. Dereceli değil. Birazcık daha uzasaydı daha iyiydi ya. Bir deneseydik bir şeylere. Bir de böyle daha böyle saldıran bir takım olsaydı. Şuradan bir çıkalım. Aa, ne yaptın? Geri çekti digi bize. Zınk zınk zınk. Ne koydum be? Oyun sonu hasarıma bakmak istiyor. Hayır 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 hayır. Yes yes yes. <laughs> Ölmem ölmem, asla ölmem. Ölümsüz. Kardeşim bu Minotaur çok can yakar arkadaşlar. Bu Minotaur çok can yakar, tamam mı? Bence kesinlikle Minotaur oynayın. Dereceli maçlarda. Tank oynayacaksanız. Yani muazzam arkadaşlar. on nokta sıfır almışız. Çok iyi. Evet. Ee, umarım izlerken keyif almışsınızdır. Umarım bir şeyler öğrenebilmişsinizdir arkadaşlar. Dediğim gibi öfke dolmadan önceki ultinize basılı tutarak sonuna kadar bekleyin. Altındaki öfkeyi doldurun. Bas çek yapmayın arkadaşlar. Dolduktan sonra zaten büyüyor. Ondan sonra zıplayarak e, öfkeniz açıldıktan sonraki ultinize üç kere basarak adamları üç kere zıplatabilirsiniz. Ultiye üç kere basmanız gerekiyor. bir, iki, üç diye zıplatacaksınız. Normal zıplatma şeklinde düşünün yani. Sadece üç kere basacaksınız arkadaşlar. Ee, üçüncü yani büyüdüğümüz halde işte can daha fazla basıyor. Ee, atladığı menzil büyüyor. Alanı büyüyor. Hasarı fazlalaşıyor. Evet. Umarım anlamışsınızdır olayı. Umarım öğretebilmişimdir bir şeyler. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.